Bu kültüre zarar verecek çok şey var ama iki tane önemli nokta var. Birisi ekonomik yönden başka tarafa çekilmesi, rant yönünden de başka tarafa çekilmesi. Bunun özünde şu vardı. Belli bir ücret karşılığında develer toplanıp, cüzi bir ücret karşısında develer toplanıp bir organizasyon yapılıp elde edilen gelirin bir bölümü ödül olarak dağıtılıp kalan bölümü de o bölgede sosyal bir yaraya parmak basmaktı. O zamanlar kişiler de yapabiliyordu bir dernek kurup o dernek aracılığıyla ihtiyacı olan herhangi bir noktaya kaynak aktarabiliyorlardı. Örneğin bir köyün içme suyu için, kanalizasyonu için, efendime söyleyeyim caminin bir gideri için, bir köy odasının, bir muhtarlığın ihtiyacı için yapabiliyordu. Şimdiye bakıyorsun, bu kültürün dağdan inme özelliği buydu. Eskiden dağda yörükler kendi aralarında yarıştırmışlar. Bunu köye indirgemişler, düze indirgemişler. Bu konuma getirmişler. Bu konunun devam etmesini sağlayanlardan birisiyim ben de. Ama şu anda günümüzde bakıyorsun, başka tarafa çıkıyor. Bir siyasi amacın rantı için kullanılmış. Ekonomik olarak bu organizasyonun sağlanması 200'lere, 300'lere, 500'lere varmış. Bu ekonomik yönden bunun altından kalkılması mümkün değil. Özüne dönülmesi lazım bence. Özüne dönmek için de ne yapmak lazım? Bir dernekler aracılığıyla önce bu hayvanın burada üretilmesini sağlamak lazım. Federasyona gidilmesi lazım. Federasyon kurulmuş ama etkinliği yok. Bunun diriliğinin sağlanması lazım. Yaptırımının sağlanması lazım. Öncelikle de işte bu siyasetten kurtarmak lazım. Bir başka konu.
Ben 54 jenerasyonuyum. Bu köy deveci köyü. Bu köyde 2 tane deveci kaldık. Ben demiyorum ki herkes benim gibi deveci olacak. Artık onu geçtik. Kabullenmek durumundayız bazı şeyleri. Başka mesleklerden de deveciliği yapan var. Bildiği kadar yapan var. Ama bunu şöyle bir organize etmek lazım. Bu hayvanın tabiatına ters düşmeden bazı şeyler yapmak lazım. Etkinliklerde bakıyorsun, havutuna bakıyorsun, düzenine bakıyorsun, o hayvana zarar veriyor. Bunu önlemek lazım. Herkesin deveci olması gerekmez. Biz artık onu kabullendik. Şoför de deveci oldu, kaptan da deveci oldu ama iyi yapanlar da var bu arkadaşların içinde. Bu hayvana zarar vermemek için, onun tabiatına ters düşmemek için bir seminer oluşturulması lazım. Bilgeler tarafından onlara konumları anlatılması lazım. Ben federasyondan bunu istiyorum. Deveciliğin deveci gibi yapılması. Herkes deveci olmasına gerek yok ama bilimsel olarak bazı şeyleri yaptırım olarak da uygulamak gerekir. Ben elimden geldiği kadar bölgemizdeki develerin bana düşen görevi yerine getirdiğime inanıyorum. Beni seven arkadaşlardan duyduğuma göre yaptığım işlerde de yaptırım da yaptım bazıları arkadaşlara. Yönüme çekmeye çalıştım. Yaptığım kadar yaptım ama bu böyle olmuyor. Benim jenerasyonum bitmiş. Şimdi yeni türeyenler bir örnek alacağı insan olması lazım. Veyahut da federasyonun onlara yaptırım yapması lazım. Bir muhtarlık yapıyordu bir güreş. Nasıl altından kalkıyordu? Ve amacı uğruna yaptı, bir amaç uğruna yapılıyordu işte güreş. O amaca da bir kaynak aktarılıyordu. Şimdi bırak kaynak aktarmayı, yapılan organizasyonun maliyetini karşılamıyor ki. Üçte birini karşılamıyor. Buna bir çözüm bulunması lazım. Mesela bu bölgede 5 güreş vardı. Şimdi tek güreş var. Neden? Maliyet açısından. Sadece Bodrum'da var. Yalıkavak vardı, Turgut Reis vardı, Belkemiği Ortakent vardı. Güreşin bu bölgede sağlam tutulmasını sağlayan Ortakent vardı eskiden. Mumcu vardı. Onlar tamamen bitti. Ekonomik yönden kayboldu. Sadece Bodrum Belediyesi organize edip senede bir defa güreş yapabiliyor. Eskiden 5 yerde yapıyorduk. Bu ekonomik yönü belli kıstaslarda. Ha, belediyeler de olduktan sonra 2000'den sonra belediyeler oldu. Ama 2000'den önce biz 92'den 2000'e kadar muhtarlıkla yaptık. 3500 tane, 5000 tane bile satıyorduk.
Belli bir kaynağı da amacı uğruna yapılan işe aktarıyorduk. Şimdi nasıl aktaracaksın? Zaten maliyetini karşılayamıyorsun. Demek istedim şu. Bizim güreş yaptığımız zaman, muhtarlıkta güreş yaptığımız zaman deveci çoğunluktaydı. Anlatabiliyor muyum? Bu devenin getirisi onun gözünde yoktu. Bir tane, iki tane deve besliyordu. Bir tanesine belli bir ücret veriyordu, bir tanesini de bağışlıyordu. Şimdi bakıyorum ben 5 tane devesi var, 6 tane devesi var. 100 lira bağışlamayan var. Bakın, bir devenin disipline edilmesi bir yere kadardır. Şimdi şöyle söyleyeyim. Vurmak, işte ızdırap çektirmek disiplin falan değildir. Ben doğma büyüme deveciyim. Yani bu işte bir tiske dahi vurulmasına karşıyım. Şimdi diyorlar ki işte eğittik, disipline ettik. Şimdi bir hayvan ısıracaksa ısıracak. Depecekse depecek. Vuracaksa vuracak. Sen deveciysen onu yaptırmayacaksın. Bunların hepsini elinden alırsan o zaman o deve olmaz. Bu kati bir kuraldır devecilikte. Deveci olanda. O elinden her şeyi aldığı zaman neden güreşsin? Ona deve gibi davranacaksın. Bir. İkincisi, bu yarı fikirlidir. O yanındakiyle devamlı üstünlük savaşı içindedir, rakibinden yaptığı gibi. Eğer seni bu görüşte yendiyse sen onun sahibi olamazsın. Onun sahibi başkası olacak. Çünkü sana zarar verir. Senin hayatına kasteder. Onunla iyi ilişki içinde olmak için belli kurallar vardır. Bunu da burada söylemekle olmaz, yaşamakla olur. Yani benim dediğim kafa kasa birliğine varırsan o hayvanla o zaman başarılı olursun. Yani yiyecekte, gezide, antrenman dediğimiz gezide, güreşte berabersen ve onunla iyi ilişki içindeysen o senin arkadaşın olur. Eğer bunların birisini yapmadıysan o düşmanın olur sen. Ben 65 yaşındayım. Benim bedenimde deve dişinin izi yok. Ben öyle ilişki kurdum hayvanla. Siz dağda devenin bana yaptığını gördünüz.
İpinden çekmeden arkamdan geldiğini de gördünüz. Bu belli bir ilişkinin ürünüdür. Köpek de aynıdır, kedi de aynıdır, deve de aynı. Ama ben görüyorum ki ben deveciyim diye gezenlerin elinde, kolunda, kafasında 10 tane devenin dişinin izi vardır, dikişi vardır. Bende yok. Bir konuya da parmak basmak isterim. Herkesin gözünde hoş olmayabilir. Deveyi kullanan, deveyi çeken savranın elinde bir çomak vardır. Şimdi ben size anlatıyorum, bu hayvan seninle fikir yarışı içindedir diye, sana üstünlük sağlamak içindedir. O sopa senin işine çok yarar. O bir el frenidir. Ondan ona vurmak için değildir o. O senin elinde bir baston gibi ama devenin gözünde çok başka bir şeydir. O elinde olduğu sürece sana yapmak istediğini erteler. Daha sonra yapacaktır. Sen onunla iyi ilişki kurmadığın için.
Götüreyim mi fotoğrafını?
Ama o olduğu için seslenme. O olduğu için erteler. O elinde olacak. Vurmak için diye bak tekrar söylüyorum. Ona vurmak için değildir.